Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, nafile namazlar serisine devam ediyoruz. İkindi namazı çok önemli kıymetli kardeşlerim. İkindi namazının sünneti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bazen terk ettiği olmuştur bu namazı. Ancak farz vacip olur endişesinden dolayı ümmetime de zor gelir, kılmayıp da günaha girerler korkusuyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bazen terk etmiştir. Ancak ikindinin sünneti hakkında çok önemli hadis-i şerifler mevcuttur. Buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, Rahimallahu imraen, Allah o kişiye rahmet etsin, Allah o kişiye acısın, günahlarını affetsin ki salla kablel asri erba'an, yani ikindi namazının farzından önce 4 rekat sünnet kılana Allah acısın, merhamet etsin ve günahlarını affetsin buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Aynı şekilde ikindi namazının sünnetini kılana ben Allah lehu beyten fil cenneti, Allah cennette bir köşk bina eder buyuruyor sallallahu teala aleyhi ve sellem. Aynı şekilde ikindi namazının 4 rekat sünnetine devam edenlerin harramallahu bedeni ve alennâr, Allah onun bedenini cehenneme haram kılar buyuruyor sallallahu teala aleyhi ve sellem. Sultan Fatih İstanbul'u fethettiğinde kıymetli kardeşlerim, Ayasofya'da ilk cuma namazı kılınacak. Kim kıldıracak? Tabii ki bir sürü ulema var, evliya var, efendim mollalar var. Kim kıldıracak, kim kıldıracak? Dediler ki ikindinin sünnetini hiç terk etmeyen birisi varsa aramızda o kıldırsın. O da Sultan Fatih Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem methettiği komutanımız Sultan Fatih Hazretleri ömründe hiç ikindinin sünnetini terk etmediği için efendim Ayasofya'da ilk cumayı kıldıran olmuştur kıymetli kardeşlerim. Yine Mahmud Efendi Hazretlerimizin babası Ali Efendi böyle kurak olduğu bir zamanda, yağmur duasına çıkılacağı zamanda duayı kim yapsın, kim yapsın? Yine dediler ki ikindinin sünnetini hiç terk etmeyen birisi yapsın denildiğinde Mahmud Efendi Hazretleri'nin babası Ali Efendi öne çıkarak ben hiç ikindinin sünnetini terk etmedim buyurarak onun duasıyla beraber yağmurlar yağmış kıymetli kardeşlerim. Allah'ım Celle Şanuhu Celle Celaluhu şu anda da kurak olan yerlere, ihtiyaç olan yerlere hayırlı, bereketli, bol yağmurlar Rabbim lütfeylesin. Amin. Kardeşlerim ikinci rekatta, ikindinin sünnetinde ikinci rekatta salli bari'yi okuyoruz. Üçüncü rekata Subhaneke ile kalkıyoruz. Allahu Teala Hazretleri bizlere de devam, sebat, istikamet nasip eylesin. Paylaşın, hayra vesile olun kıymetli kardeşlerim.